Evet, ihtiyacım olacak malzemeler: kalıcı makyaj makinesi, iki farklı uç, biri bir R, iki, ikincisi de üç olacak. Bununla daha çok pudralama yapacağım ve doldurma. Zaten istediğim şey bu aslında. Ama bununla da çizgisel işte microblading gibi görünen kaş görünümü vermeye çalışacağım. Emin değilim, belki yapmam bunu. Yani garantisini vermiyorum. Bununla ayarlayacağız eşit bir şekilde olmasını. Şimdi bir de göz kalemi getireceğim. Beyaz ve siyah hangisini kullanırım yine bilmiyorum. Ee, bununla da kaşlarımı tarayacağım ve alanı e, temiz görmeyi sağlayacağım. Boyamızı buraya koyacağız. Başlıyoruz birazdan. Evet, beyaz kalemle yapmaya karar verdim daha net görmek için. Ee, boya olarak Pure Beauty. Pure, Pure Beauty. Her neyse. Ee, bundan kullanacağım. Şu biraz kızıla e, kaçıyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Diğeri birazcık daha küllü bir renk. İkisini de karıştırmayı düşünüyorum. Ee, yani daha sonrasında kızıllaşsa bile benim için sorun değil. Biraz daha siyah katarım. Şu şekilde eyeliner boyasından yine hallederim. Elimin altında olması benim için büyük bir avantaj yani. Ee, kalan kısımları bununla işte kaş jiletiyle alacağız. Sonra çizeceğiz. Bunlarla beraber. Aynadan baka baka yapacağım. Hadi bakalım başlıyoruz. Üstünde herhangi bir leke, krem kalmasın. Çünkü diğer türlü ıı, kalemi siliyor yağlı dokular. O yüzden tamamen silmem gerekiyor. Saçımı da şu bandanayla bir kapatalım. Kaşa odaklanmak için. Evet, kız kardeşimin olduğu için yeşil yeşil saçlar var. Şöyle. Ay çok aptal görünüyorum ama hiç umurumda değil şu an. Bitsin istiyorum, anlıyor musunuz? Hani başlayayım ve bitsin. Bu tarz e, videolar nedense çok izleniyor. Neden bilmiyorum. Kendime acı çektirdiğim videoları seviyorsunuz. Bence sizin de içinizde bir mazoşistlik var. Daha doğrusu sizdeki sadistlik. Ben kendi kendime acı çektiriyorum. Mazoşist oluyorum bu durumda. Olsun be. Ne yapalım? Korona günlerinde bu tarz şeyler yapılabilir bence. Yani delirmemek için her şeyi yapabiliriz. Şimdi e, şunları güzelce çalkalamak gerekiyor. Çünkü e, boya partikülleri aşağı doğru e, inmeye eğilimli oluyor bu tarz boyalarda. O yüzden oldukça çalkaladıktan sonra başlayacağım. Bu şekilde alacağız. Dediğim gibi daha net görmek için. Ve şuradaki çoğunluk var ya, şurası. Ben onu almak istiyorum. Yani e, daha sonra çıkacak zaten. O zaman tekrar bakarım. Şimdi bir alayım. Bıyıklarımla mutluyum ama yine de alacağım.
Şu an istediğim aşamada kaşlarım bence. Yani bana göre böyle. Bunu tam ortaya koyacağız ve ölçeceğiz kaş, kaşımızın ortası neresi. Ee, işte şu kısım, yani altın oranına göre e, nerede olması gerekiyor, nerede bitmesi gerekiyor gibi ayarladıktan sonra başlayacağım. Ee, şu kısımları şey yapacağım. Tel tel, yani bir R ile bir numaralı uçla tel tel yapacağım. Çünkü benim oraları görüyorsunuz. Hiçbir düzeni yok. Yine şuraları da birazcık e, kaş efekti verdikten sonra pudralamayla tamamını dolduracağım. Yani bu iş bittiğinde dediğim gibi simsiyah bir kaşım varmış gibi görünecek. Ama bu beni endişelendiren bir durum olmaması gerekiyor. Çünkü iyileştikten sonra tamamı hemen hemen böyle bütün o koyuluk gidiyor. Olması gerektiği renk kalıyor. O yüzden. Kaş yapımın nasıl olması gerektiğine karar veriyorum. Ee, üzgün kaş modeli diye bir şey var. Yani kaşlarımız aşağı doğru baktığında bizi yaşlı gösteriyor. Ee, o yüzden şey olması gerekiyor. Yukarıya doğru. İran kaşından bahsetmiyorum. Yani burası kalın ve böyle dümdüz işte e, estetik olmayan bir kaştan bahsetmiyorum. E, hafiften şuranın üstte olması gerekiyor. Yani kaşımız yukarı doğru bakarsa genç kaş oluyor. Çerçeveliyorum şu anda. Bu kadar kalın olmayacak. Sadece e, hangi alanda çalışmam gerektiğini netleştiriyorum. Ve bitiş yerini. Sorunlarım zaten hemen e, kendine ele veriyor arkadaşlar. Kaşlarımın bir kere şuraları çok boş. Şuralar çökük. Yani aşağı doğru bakıyor. Yapı olarak dediğim gibi kaşımı beğeniyorum üste doğru gitmesine. Ama e, olabildiğince şuraları doldurarak ilerleme kat edeceğiz. Enerjim yükleniyor şu an. Hadi bakalım başlayalım. Sırf videoya çekebilmek için ayakta yapacağım dövmeyi. Yani oturarak yapacağım. Normalde sedyeye geçip sadece aynayı tutup yapabilirdim. Ee, size göstermek için bu şekilde yapıyorum. Makinemde şu an üç R var. Neden netlemiyor? Umarım birazdan netler. Heh. üç R var. Bu yeterli bir incelikte diye düşünüyorum ya. O yüzden bununla başlayacağım. Ve önce en hafifle başlayayım ki kahrolmayayım diye düşünüyorum. Hazır mıyız? Ben çok hazırım.
Boyamıza da bal bandırıyorum. Keşke bir tane de peçete. Ha, şurada var. Peçete aldım elime. Olabildiğince çok silmeden ilerleme kat etmeye çalışacağım. Hatta aynayı bir yere sabitlesem çok iyi olacak. Onu ayarlıyorum hemen, bir dakika. Evet arkadaşlar, sabitledim aynayı. Ve başlıyorum. Umarım netler ya. Evet. Bu kısımları aşağı doğru. Oha. Hissetmiyorum. Neden hissetmediğimi anlamadım. Sanırım e, korktuğum için yapamıyor muyum ben ya? Oha. Hissetmiyorum. Hissetmiyorum. Çok iyi. Uyuşturucu krem muhtemelen çok işe yaradı. Şu an daha tam düz çizgi çizemiyor gibi görünebilirim. Bunlar çok fazla görünmeyecek. O yüzden endişelenecek bir şey yok. Düz çizgi çizmek zor oluyor arkadaşlar. Pudralama dediğimiz teknik hızlı hızlı bir geçeyim bence. Hiç acı çekmiyorum bu arada. Çok ilginç. Sadece Emla kullandım şu an. Demek ki işe yaradı. Hakkını yemişim Emla. Özür dilerim. <laughs> Gerçekten çok acı çekeceğim diye düşünmüştüm ya. Şimdi dövme makinesi daha sert vuruşlu. Normalde bende pen makine var. Ee, onunla yapmış olsam bile bundan daha fazla acıtacaktı. Çünkü e, vuruş işte şeyleri farklı. Bu daha soft, daha narin bir makine. Bence o yüzden e, işte diğerini kullanamıyoruz. Yani bu gerçekten e, acıtmıyor. Gerçekten acıtmıyor ya. Çok şaşkınım. İyi ki silmişim. Yaptığımı zannediyormuşum çünkü. Şurada biraz doldurma oldu. Fark ediyorsanız. Ama burası bomboş.
Acıdığında bilin ki işe yarıyor demektir. <sighs> Ve acıyor. Acıyor. <laughs> Çok acıyor. Neden? Ya bunu başka biri yapsaydı acıyacaktı gerçi ama. İtiraf edeyim, cebimde de kalıyor ya param. O yüzden de seviniyorum. Bu tarz şeyleri o yüzden de kendim yapıyor olabilirim. Evet. Oo, kanamaya başladı arkadaşlar. Kanamaya başladı. Sanırım uyuşturucu krem sürüp bekleyeceğim. O şekilde devam edeyim, yoksa ağlayacak kıvama geldim yani. <laughs> Şurada biraz ileri gittim, fark ettiniz mi? <laughs> Ee, eşitleyeceğim ama onu. Eşitlemesem de böyle şeyleri zaten diyorum ya çok takmam. Böyle şeylere takıp hayatı kendime zindan etmem. Hayat bir şekilde devam ediyor. Maksat sadece oraları sürekli şeyle doldurmamak için işimi kolaylaştırmak. Ben sadece olayın e, hayatımı kolaylaştıran kısmıyla ilgileniyorum gerçekten. Artık böyle elli yaşında gibi hissediyorum çoğu konuda. Hiç yirmi altı gibi değilim. Belki değişir bu, bilmiyorum ama bir durgunluk ve bu tarz şeylere karşı bir ilgisizlik var bende. Bayağı bir senedir. Makyaj bile yapasım gelmiyor yani. Takı takasım gelmiyor. Bir sürü eşyam var, giyesim gelmiyor. Şimdi şöyle bir bakalım. Az az e, istediğim şeye gelmeye başladık. Hala şurada bir boşluk var. Lanet boşluk. E, neyse. Uyuşturuyorum, geliyorum. Ki kalıcı makyaj makinesiyle düz çizgiler çizmek zor bir şey. E, o yüzden microblading e, kalemi kullanıyorlar. Olsun. Yani başka birine yaparken eminim bu konular çok önemli olacaktır. Biliyorsunuz yeni başlayacağım ben bu işe. Bir üç senedir falan belgem duruyordu. Ama şu an kendimde açıkçası hiç önemseyesim gelmiyor. Neden bilmiyorum. Ya bir de kendi kendime şunu yapabilmek, mesela microbladingle bile e, o ovalleri verebilmek çok zor. Diğerinde e, uğraşacağım şey daha az olacağı için, yani başka birine yaparken e, şu an zorlanmam çok normal yani.
Bakın şurada bir oyukluk oldu, gördünüz mü? Bunun olmaması gerekiyor. Of. Hmm. İşte şimdi işe yarar bir şeyler yapabiliyorum. Uyuşması gerekiyormuş demek ki. Şimdi şurayı da bir bağlayalım şuraya doğru. Anesol sürdüm bu arada. E, ikinci defa ve streç yaptım ve beklettim. Şimdi bir de neden microblading istemediğimi de anlatayım. Normalde kaşımızı doldururuz ve hani böyle pürüzsüz net bir görüntü isteriz. Ama microblading zaten içini gösteren bir şey. Evet, doğal görünüyor. Hiç kaşı olmayan biri için kesinlikle mantıklı. Ama maksat makyajlı görünmek, dolu dolu kaşlı, yani böyle pürüzsüz bir görünümse microblading çok saçma. O yüzden e, ben böyle dolduruyorum. Yoksa var yani microblading kalemimde.
Burası beni yordu. Şöyle bir yapayım. Acımayacağım. Kendime hiç acımayacağım ve hızlıca orayı çizeceğim. Göreceksiniz şimdi. Şu an çok kalın görünüyor. Ee, gözümüz alışmadığı için bu kalınlığa. O yüzden böyle. Ya her sistemi biliyor olmak insanı rahatlatıyor. Yani hani kalıcı makyaj yaptırmadan önce lütfen bu tarz videolar izleyip gidin. Ee, yani karşınıza çıkabilecek şeyden korkmamanız gerekiyor. Yoksa bu işlemi yapan kişiye de dert oluyorsunuz yani. Hani anlatıyoruz mesela ben dövmeden e, paha biçeyim. Ee, anlatıyorum neyle karşılaşacağını ama ona rağmen ay dövmem çıkıyor, ay şöyle, ay bu şöyle oldu falan diye tavırlar görebiliyoruz. Halbuki bilip gitseniz daha kolay olur herkes için, kendiniz için de aynı şekilde psikolojinizi bozmamış olursunuz. Bir de sorun şu ki normalde benim böyle boyayı akıtabilmem için şöyle tutmam lazım ama e, kendime yaptığım için yine bunu yapamıyorum. Bunun da dezavantajları var. Yani e, kendi kendime yapmanın gerçekten fazla dezavantajı var. Şimdi yavaş yavaş düzene giriyor fark ettiyseniz. Şurayı çok simsiyah yapmayacağım. Çünkü orası muhtemelen çıkacak şu kısım. Ee, daha sonra karar vereceğim şeye. Hani burun deliklerime göre ayarlayıp hani ya burayı uzatırım ya da buraya tekrar geçmem ve silinmesini beklerim. Yani şu kısım biraz fazla gibi. Çok böyle hani ortada birleşsin istemiyorum kaşlarımın. Şu an oldukça komik görünüyorum. Sanki bu ben değilmişim gibi.